Abi hoş geldin.
Hocam hoş bulduk, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Yalı Çapkını elli beşinci bölümü fragmanını konuşuyoruz. Bizi neler bekliyor abi? Ortalık karışacak mı?
Evet, fragmanda şimdi çok farklı doneler gördük. Özellikle gelecek bölümün çizgisi şu şekilde ilerleyecek. Kazım Ağa'nın durumu ne olacak ve bununla birlikte hastanede herkesin birleştiğini göreceğiz. Arada diyaloglar olacak. Daha çok Suna ile Seyran arasında bir muhabbet olacak ve sırt sırta verip aslında bir mücadele mi, bir direniş mi sergileyecekler? Bunu göreceğiz. Onun harici Ferit'le Nevra arasında çok fazla bir sahne beklemiyorum. Ferit'le Seyran arasında çok fazla sahne beklemiyorum. Bir hapis kısmı vardı. O şöyle bir durum büyük ihtimal. Ferit şimdi bu olayda ihbarı veren kişiye hani böyle bir durum oldu, ambulans geldi aldı. Buradaki tek tanık olduğu için bir sorguya çekilecektir bir yirmi dört saat sürede işte. O yüzden de öyle bir durum olacaktır yani. Bir ölüm olmayacağını düşünüyorum ben. O yüzden de hani gözaltı süresinden sonra Ferit salınacaktır yani. O yüzden Ferit'in hapise yatması gibi ya da bir suçu üstlenmesi gibi bir durum olmayacaktır. Büyük ihtimal Kazım Ağa da gözlerini açacaktır veya diğer bölüme kalacaktır ama ölmeyecektir yani diye düşünüyorum.
Şanlı kadınlarının bir intikam yemini var. Korhanlara gününü göstereceğiz. Artık birleşiyoruz diyorlar. Oradan önümüzdeki bölümlerde nasıl bir aks çıkar? Suna acaba İfakat'i kompanse etmeye çalışır mı? Orada bir kavga çıkabilir mi bu anlaşmadan sonra?
Şimdi şöyle, zaten geçen bölümde de Suna öğrenmişti İfakat'in kendi düşüncelerini kapılar arkasında dinleyerek. Bunu Kaya'ya bildirmişti. Şimdi bunu bilen bir Kaya var. Artık Korhanlara karşı olan zaten bir Suna izleyeceğiz. Kaya zaten bunu yapmak istiyor başından beri. Onun harici Seyran zaten bu hikayenin mağduru. O da bu konuda birleşmek ve bunları alt etmek istiyor. Latif Bey'le konuşmalarını da gördük geçen bölüm. O yüzden de belki de bu üçlü üzerinden bir hikaye ilerleyişi yapılabilecektir. Onlar Yalı'dan çökertmeye çalışacaktı. Seyran da dışarıdan destek vererek bunu yapmaya çalışacaktı. E bir de bu eksende Ferit'in de kendi markasını kurma çabası var. İşte belki de bu hayallerde gitgide de bu planla birlikte suya düşecektir. Çünkü Ferit'in babasının şimdi bir suçlanma durumu olacak yani. Bu suçu kimin üstleneceği mevzusu var. Ferit şimdi hem babasını sakinleştirmeye, bir şeyleri çözmeye çalışırken hem de kendi oyun kurucu planına dahil bir şeyler yapmaya çalışacak. Daha Ferit üzerinden ilerleyen bir bölüm izleyeceğiz aslında gelecek bölümlerde. Tıpkı eski bölümlerde olduğu gibi ikilemde kalacak. Yani şimdi ailesiyle ilgili bir duruma mı gidecek yoksa kendi çizmek istediği perspektife mi gidecek? Bu zaten geçmiş bölümlerde de çok kendi başına gelmişti. Ferit'in yolu dediğimiz hikaye devam ediyor. Onun üzerinden ilerliyoruz.
Kazım kesin ölmüyor mu?
Kesin ölmeyecek ya. Ölseydi zaten gelecek bölümde tüm bölüm bunun üzerine kurulmazdı yani. Herkesin hastane kısmında birbirleriyle o veda etmiş gibi yapılan bir sahne izlemezdik. Ancak şunu söylemek lazım. Kazım ölmese de ben Esme'nin ölebileceğini düşünüyorum. Ona dair mesajlar verildi. Hani sağ gösterip sol vuracak gibi düşünüyorum ben senaristin.
Onun dışında önümüzdeki bölümlerle alakalı birkaç tane spoiler düştü ama tabii ki gerçek mi değil mi bilmiyoruz ama şimdi bir kere Seyran için yeni bir erkek karakter geleceği konuşuluyor.
Aslında mantıklı olur Ferit'e yeni bir karakter eklemek yerine Seyran'a bir yeni karakter ekleyebilirdiniz okuldan tanışacağı. Bunu çok konuşmuştuk uzun uzun. Ama hani tarzı da değildi senaristin baktığımızda bir noktada da bu reytinglerle birlikte zorunda da kalmış olabilir. Yani bozuk bir saat bile günde iki kez doğruyu gösteriyor.
Nevra'nın eski sevgilisinin ortaya çıkacağı ve o eski sevgilisinin de Seyran'la birlikte olacağıyla alakalı bir spoiler çıktı ortaya. Ferit Nevra'yı kıskanacak, aynı zamanda Seyran'ı da kıskanacak gibi bir durum çıkabilir diyorlar. Ben Mehmet Barış Günger'in bu tarz bir şey yazabileceğini pek düşünmüyorum ama
Ya ben de çok düşünmüyorum. Yani Seyran'a bir hoşlanabileceği yeni bir erkek arkadaş eklemek bu hikayenin karışmışlığına belki bir nebze farklı bir hava katabilir ama şimdi Nevra'nın eski erkek arkadaşı hikayeye ekleyerek Seyran'la bir match edip oradan da bir kıskançlık yaratma durumu falan. Evet, bence gereksiz. Zaten Ferit Seyran'ın yanına gelecek her erkeği kıskanacaktır. Çok da böyle bir bağlam yaratmaya gerek yok ama Nevra'yı hikayede çok daha fazla tutmak istiyorlarsa bu durumu kullanabilirler diye düşündüm ama zannetmiyorum. İlk ihtimal daha yüksek bence.
Seyran'ın hamileliğiyle alakalı bir spoiler hala dolaşıyor. Yakın zamanda Seyran'ın hamile olduğunun bilgisi ortaya çıkacak diyorlar.
Yani şöyle bir şey olabilir. Pelin'in çocuğunu düşürdüğü noktada Seyran'ın da hamile olduğunu öğrenebileceğimiz bir bölüm çıkabilir. Yani Günger Bey böyle zıtlıklar yaratmayı seviyor. Buna paralel sahneler yazmayı seviyor. Bakalım öyle bir şeyleri de olabilir. Bu ihtimal her zaman diridir yani. Bunu zaten ilk sezonda da kullanabileceğini düşünüyorduk. Şimdi de böyle bir ihtimal var sonuçta.
Ve tabii son olarak uzunca bir süredir yaklaşık birinci sezonun onuncu on beşinci bölümünden beri hep konuşulan, bize de sürekli yorumlarda gelen Abidin'in bir Korhan olabilir mi durumu var. Bu zaten çok eski bir spoiler. Eski spoilerların da tekrar devreye çıktığını hatırlıyoruz. Bu da Halis'in gölge sanatkar olarak Latif'i kullanmasıydı. Böyle bir şey de uzun vadede ortaya çıkabilir mi? Abidin bir Korhan olabilir mi? İfakat'in ölen eşinin başka bir kadından olan çocuğu olabilir mi Abidin?
Böyle bir durum da olabilir. İfakat'in bundan haberi de olmama ihtimali yüksek de olabilir baktığımızda. Bunu kanıtlama süreci neye etki eder bilemiyorum ama her şeyin çok karıştığı bir noktada bir çatışma faktörü olarak eklenebilir. Çünkü Ferit'in bu zamana kadarki hikayede iki arkadaşı vardı. Birisi Kazım Ağa'ydı bence belirli bir süre boyunca. Hani ona babası gibi görüyordu bir noktada. Bir de Abidin abi vardı yani baktığımızda onun hayatında güvenebileceği. Ama onlar da ona yamuk yaptı. Ferit de tabii ki de sütten çıkmış ak kaşık değildi bu noktada. Bu hikaye sence neye etki eder? Ben şu an düşündüm de.
Suna olayı daha farklı bir noktaya gider.
Ha evet, belki de daha meşrulaşabilir ikisi arasındaki aşk.
Falcının dediği eskilere dönülecek hani bir Korhan falan muhabbeti vardı hatırlarsan. Hani o Korhan meğersem Abidin'miş mi olabilir? Böyle bir durum var. Bunu niye konuşuyoruz? Ondan da bahsetmek lazım. Şimdi Mehmet Barış Günger uzun vadede bu çıkan eski teorileri kullanmayı seviyor.
E tabii canım, kendisi o ara verdiği sürede bence gerçekten insanların Yalı Çapkını üzerine yazıp çizdiklerini okumuştu. Bunu da aklının bir köşesinde bulunduruyor olabilir ve öyle bir teori ki bu. İstediğin zaman patlatabilirsin ortaya. Yani aklın köşesinde duruyordur, sıkıştığı Noktada belki şimdi Kaya ile Suna'yı ben nasıl birleştirebilirim, acaba böyle bir şey mi kullansam diyebilir. Önceden de zaten hani bunun mesajlarını vermiştin. Öyle bir olay çıkartabilir ortaya. Mesela ben şeyi de çok merak ediyorum. İlk sezonun ilk bölümlerinde falan Ferit demişti Seyran'a. Kimseye anlatamadığım bir sırrım var demişti. Ne mesela Ferit'in sırrı ne? Bu adamın gizli saklısı hiç yok gibi duruyor. Bu çocuğun herkesten sakladığı şey ne? Ben de bunu da merak ediyorum. Belki bunu da çıkartabilir ileride.
Diziyi başlarken izlediğimizde aklımıza gelen teoriler uzun vadede karşımıza çıkabilir. Bu da bizi şaşırtmayacak gibi duruyor.
Yalı Çapkın'da her şey olabilir. Temkinli olmaya devam edelim. Ve bu diziyi gerçekten affedersiniz bir <laughs> sigara gibi tüketiyoruz. Yani zararlı olduğunu biliyoruz ama izlemeye de devam ediyoruz. Gerçekten kopamıyoruz. Yani bir noktada başladık ve her bölüm daha da saçmalayan bir diziyi izlediğimiz için ve siz de izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum yani.
Teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Akıl sağlığınıza dikkat edin. Bu diziyi izlemeye maalesef devam edeceğiz. Çünkü bu bir bağımlılık. Çekirdek gibi bir şeye baktığımızda.